Herkese merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoma sizlerle beraber bir fotoğraf çekme oyununu göstermek istiyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar alt katlardan vesaire oradan yüz, saç, bu kattan da kıyafet alabilirsiniz. Aşağı katlara da ineyim, orayı da göstereyim size. Mesela arkadaki arkadaşlar da şey yapmışlar. Buradan ten rengi seçiyoruz arkadaşlar. Bu da oyuna yeni geldi. Buradan böyle istediğiniz ten rengi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ay, ben tekrar buraya <laughs> çıktım. Tamamdır. Burada yüzlerimiz var arkadaşlar. Bakın. Hepsi çok tatlı. Burada da arkadaşlar saçlarımız var. Bakın. Buradaki telefon da arkadaşlar böyle selfie görünümü sağlamak için. O zaman arkadaşlar fotoğraf odalarının olduğu yere gidelim. Yukarıdalar arkadaşlar. Yukarıda ilk video başladığım yerdeki, yani kıyafetlerin olduğu yerde bunun şimdi buranın arkadaşlar tam karşısı. Şimdi biz tam karşıya geldiğimiz zaman arkadaşlar fotoğraf odalarına varmış olacağız. Oradan da yukarıya çıkıyorduk sanırım. Evet, yukarıya çıkıyoruz. Merdivenleri gördüm. Buradan çıkınca arkadaşlar bize böyle bir sürü oda karşılıyor. Bakın arkadaşlar, mesela bu iki arkadaşlar galiba. İkisi de Türk. Şimdi ben arkadaşlar size buradaki odalarda teker teker yerleri göstereceğim. Bir tane burada, bir tane de bunun yanında oturma yeri var. Bakın bir de bu. Bu yani eğer tek çekineceksiniz ama bence diğer tarafı kullanın. Çünkü burada kolunuzu şey yaptığınız için birine böyle omzuna sarılmak şeyi yani. Evet. Buraya geliyoruz. Az önce o arkadaşlar buraya da geldi. Bütün odaları galiba tek tek geziyorlar. Ben bir tanesini göstereceğim galiba. Diğer yere çıkamıyorum çünkü. Bakın arkadaşlar, burada oturabiliyoruz. Orada böyle sarkılıyordunuz arkadaşlar ama ben oraya geçemiyorum. Neden? Bilmiyorum. Burada banyo var. Ben burayı pek beğenmedim. Ama şu çimenlik diyorum. Şu mesela arkadaşlar açınızı nasıl desem. Arkadaşlar mesela şuraya geçip göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye.
Evet. Aa, bakın burada bir tabure var sanırım. Tabure. Yok, tabure değilmiş arkadaşlar. Mesela şu araya geçebilirseniz eğer arkadaşlar böyle. Ben şimdi şu an geçmeye çalışıyorum ama yok. Geçilmiyor sanırım. Neyse yani o yani ağaç, ne desem ki onlara, çalı mı desem ağaç mı desem, ağaçların orada çekinebilirsiniz. Burada 3 tane oturma yeri var arkadaşlar. Bir tanesi bu. Bir tanesi yatakta oturuyor arkadaşlar. Kaldırmadılarsa evet. Bir tane de arkadaşlar evet. Bunu da gösterdim. Şurada arkadaşlar. Bakın. Şöyle oturayım da. Niye olmuyor bu arkadaşlar? Ha, tamam, oturdum. Bir de böyle var arkadaşlar. Bütün odalara yapmayacağım. Zaten bakın arkadaşlar burada iki kişi yapmışlar. Onları çekeyim. Evet. Burada mutfak var arkadaşlar. Hadi koşun siz yapın. Evet. Bir de karşıya oturuyorsunuz arkadaşlar. Burada da çok değişik bir şey yok yani. Galiba beni takip ediyorlar. Yok. Ha, tamam. Burada da yine oturun. İkiniz aynı yere oturun. Tamam. Bakın arkadaşlar son değil. Buradaki odamızın oturuşları böyle. Merdiven falan var. Burayı da ben göstermek istiyorum. Bakın. Tatlı bir yer. Eğer kombinizi buraya uydurabilirseniz güzel. Yani fotoğraf çekilebilir bir yer. Evet. Buraya geldiğimizde arkadaşlar burada bizi bir yatak odası karşılıyor. Bilgisayar falan var. Ben oturamıyorum buraya arkadaşlar. Birkaç sefere de ben video denemeleri yapmıştım ama oraya hiç oturamadım. Ama biliyorum oraya oturulduğunu. Buradaki oturuş yine oradaki gibi tepe taklak bir oturuş. Benim gösteremediğim yerdeki gibi. Burada da böyle oturuyorsun. Tatlış bir oda. Yani ben beğeniyorum. Yani böyle güzel dekore edilmiş yani. Buradaki odayı pek beğenmiyorum. Burada oturuyorsunuz. Orada aynı şekilde oturuluyor. Ortada bir köpek var. Yani çok beğenilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani ben beğenmiyorum.
Ve son olarak da burası var arkadaşlar. Burası bir çamaşır odası arkadaşlar. Ve bu kadar. Bütün odalarımız bu kadardı. Burada bir tane oturma yeri var sanırım. Hiç görmedim. Sadece oraya oturabilmiştim. Ben bütün odaları gezdim ben önceden. Evet arkadaşlar, bu videomuz sonuna geldik. Eğer daha fazla Roblox videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirim çanını açmanız yeterli arkadaşlar. Bir sonraki görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.